Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü sabah paylaşımını takdim ediyoruz. Sevimli köpeklerini sık sık Instagram story kısmından paylaşan Hande Erçel tabii ki hayranlarını çok mutlu ediyor. Gönül isterdi ki Kerem Bursin'le birlikte muhteşem bir sabah paylaşımı yapsınlar. Fakat şimdiye kadar böyle bir kare yayınlanmadı. Yepyeni kareler çıkar çıkmaz ben de anında sizlere iletmeye çalışıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.